Affetme konusuna biraz değinmek istiyorum. Çünkü zaman zaman bu konu yanlış da anlaşılabiliyor. Yaşadığımız olay ya da kişiyle ilgili konu bizi sıkıntılı hale dönüştürmüş olabiliyor. Bedenimiz öfke yüklenmiş oluyor, kırgınlık, kızgınlık, pişmanlık yüklenmiş oluyor. Bunlar temizlenmediği sürece de bu konu zihnimizde dönüp duruyor. Daha sonrasında da bedenimize rahatsızlık olarak da yansıyor. Böyle olmasına gerek var mı sizce? Böyle olmasına gerek olmadan ne yapabiliriz? Konu ya da kişiyi affederek başlayabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Olay ya da kişiye ait kızgınlığımızı, kırgınlığımızı, dargınlığımızı, içerlememizi serbest bırakarak buna başlayabiliriz. Bunu yaptığımız zaman hem zihnimiz arınacak hem de taşıdığımız gereksiz yüklerden kurtulmuş olacağız. Aynı zamanda kişiyle aramızdaki bu negatif enerji bağını da kestiğimiz için kişi bize artık negatif enerji de gönderemeyecek. Dolayısıyla biz de daha güvenli bir şekilde adımlarımızı atarak hayatımıza devam edebileceğiz. Tüm bu kazanımlar için affetmeye değmez mi? Bu konuda öncelikle kendimizden de başlayabiliriz. Çünkü kendimizi zaman zaman haksız yere eleştiririz, haksız yere yargılarız, beğenmediğimiz yanlarımız vardır. Bunlar için kendi hak ettiğimiz affetmeyi de yaparak başlayabiliriz. Bu konuda eğer bunu kişi kendisi gerçekleştiremiyorsa bizler bunun için varız. Destek alabilirsiniz. Sevgiyle kalın.